Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Gün geçmiyor ki Sid ve Kaos bir tünel daha patlatmasın. Gün geçmiyor ki sabah kalkalım biz onları temizlemeyelim. Gene girmişler sağdan soldan bir yerden patlatmışlar. Şimdi gel uğraş temizle dediğin. Onu oradan kaldır bunu buraya koy. Lan ne iş arkadaş ya. Evet. Şimdi bir bakalım. Biz uzaktayken saldırıyı koruyamazsın kardeşim. Saat dilimlerimiz farklı. Biz geceleri uyurken o adamlar oyun oynuyorlar. Sen nasıl olur da bir şeyler yapabilirsin? İmkansız. İmkansız. Vurduğumuz yerde Gandalf'ın patlamaması lazım. Patlarsa büyük problem. Oo, Greasy. Ne güzel. Bizim de gerçi balinalarımız var. Balinalarımız. <laughs> Konuşamadım. Bizim balinamız da burada. Hazırlanıyor. Bugün kırk bir olur. Evet. Çakalyus geldi. Hemen gönderelim. Varımızı yoğumuzu gene. Evet, bir yandan Dvalin'imiz günlük X P kağıt görevlerini temizlesin. Şimdi ne kaldı? kırk level. Patladı. Şaşırmadık. Hiç şaşırmadık hem de. Allah bilir kime denk geldi yine. Sun itmiş. Fark etmiyor ya. Gelen giden vuruyor artık. Git kardeş git hadi. Bir ara gelirsin. Dur sana hemen takviye çağırayım ben. Şu iptal. Şu iptal. yedi yüz yapalım. Evet. Gel orada bekle. Çok vurabilmişim bari. Yok. yetmiş K vurmuş. Bu da patlar şimdi. Yani muhtemelen bakalım. Şaşırtacağını zannetmiyorum ama vursun ya, çok da önemli değil. Maksat zarar versin. Klimayı boş şey, şeyi boşaltmışlar. Gilgalad'ı. yüz K vurabilmişiz Isildur'a. Git kardeşim. Güle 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 güle. Nerede Aragorn? Burada. Temizliğe devam.
Onu bir koymaya patlatırsın inşallah. Gimli geldi mi? Gelmiş Gimli. Koy kardeşim hadi güle güle vur patla. Oh, ipucu da geldi. Güzel. Telefon habire oyundan atıyor bizi. Artık miladını doldurmuş belli yani. Ekran kartı diyor ki kardeş bu telefonu değiştir diyor. Ama değiştiremiyoruz işte. Evet, Aragorn'umuz geldi. Bir yandan temizlik yapalım bari. En azından elimizden geleni yapalım değil mi? Daha tünelde yirmi altı tane var. Bak buraya yayılıyorlar. Yürü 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 yürü. Temizle kardeşim. Yolları temizleyelim. Temizleyelim, temizleyelim. Online yok ki yeteri kadar olsa dükkan sizin. Evet bakalım buradan gidebileceği bir yer var mı? Bir de şöyle göndereyim. Oraya göndermeyek dur. Elimizin ayağımızın altında kalsın. Geldin mi kardeş? Var var, senin birimlerden çok var dur. Eritim de bitsin artık. Mesafe çok uzak. Bir de hisar güçlendirme yapmışım Allah'tan. Lojistik var ya hani. Şu büyütme meselesi. O sayede yetiyor. Yoksa yetmez. O benden önce vurmuştur. Tamam, ben de buraya vururum. Zaten bir Gimli var. Kafa tutabilen. Bir de Gandalf'la işte Sunint ölümsüzlerle şey ölümsüzlerle e, Dunedain'lerle yakalarsan bir Sunint var. Haricinde öyle pek iş yapan bir komutanımız yok. Bak bence şöyle yapak. Bunlar habire iki iki vuruyor. Bize sıra kalmıyor.
Şuraya vurayım ben, dur. Hatta tam hisarın üstüne vurayım ki. Heh. Çok fazla gitmeseler ileri doğru iyi aslında da çok gidiyorlar abi. Ama onu kullanacağız. Ne gelmiş buradan? yirmi dakika sonra. yirmi dakika sonra bakarız. bin iki yüz parça Palantir. Burada ne var? Oo! Durin zırhı gelmiş. Bizim komutanların birinde de var zaten. Cücelerin metaneti. Bakarız, alınabilir. Şeyde var. Faramir'in zırhının içinde var. Alıp basabiliriz aslında. Onu geri patlatacağız ya. Nereye vurdun dostum? Aşağıya vurmuş. Evet, devam ki. Şuradan bir yerleri patlatmamız lazım. Acilen. Zaten burayı da aldık mı şuraya kalıyor sadece. üç dakikası var daha. Yetişir yetişir. Yetiştiririz yani. Evet, Gimli vuruyor. İnşallah güzel bir rapor çıkarırsın dostum. Sana güveniyorum ve inanmak istiyorum. Sunit mi acaba lan o? Sunit'se kötü olur ya.
Ak Gandalf'mış. Vurabilmiş miyiz? İyi. Güzel bir rapor yakaladık sonunda. Bir bakalım neye denk gelmişiz. iki yüz yirmi K vurmuşuz. Karşımızda da ölümsüzler var. Oo. Çiçek gibi. Uzun zamandır güzel bir rapor aldım. Bu da beni mutlu etti. Zaten videoyu izleyenler siz biliyorsunuz neyin olduğunu. Krallıktaki arkadaşlar takip ediyor. Hemen şuradan beş yüz elli şöyle gönderelim gitsin. Çok sayıda var ya. bir, iki, üç, dört tane var. Vardınız mı gençler? Güzel. bir dakika yirmi sekiz saniyesi var. O da güzel. Zaten şey var. Şu arkadakileri temizleyeyim de. Var mı bizim iyileştiricimiz? İyileştiricimiz yok. Bir tek şu var. yüz K'ya alak. Ya bir iki kez daha o hamle yaparsınız. Ondan sonra işiniz biter, ben size söyleyeyim yani. Vursam patlar mı acaba? Patlatırlar mı yani? Patlatsınlar.
Lan oğlum niye iki kere komut istiyorum? Bas işte şuna. Evet kardeşim, sen üzerine düşen görevi yaptın. Sana güle güle. Sıfır enerji. Sıfır enerji. İnşallah patlatırsınız. Başka da temizlik yapan yok herhalde anasını satayım. Aa ne oldu orada? Bir dakika dur. Dur orada bir şeyler oldu dur. otuz dört level Balin varmış, koruma açmış. Ama birilerinin daha desteğe gelmesi lazım. Böyle yürümez bu iş. Vallahi bu iş böyle yürümez. Georgiler. Hemen şuradan yeni takviye gönderelim. Dönelim. Çetemizi keselim. Görevden de vazgeçmiyoruz. Bak makine gibi. Hop geri Gimli'ye gelelim. Gandalf nerede? Şu Gandalf'ı da şuraya bir gönderelim. Ya da hızlı post, hızlı sefer yapsak çok da bir şey fark etmiyor ki. sekiz dakika. Tamam sekiz dakika olsun hadi. Bakayım biraz azalmış mı? Yok aynı sekiz dakika.
Only ver sadece. Başka kimse yok ki. Millet hep tünele yükleniyor anasını satayım. Vurun abi, patlatın ya. Abi şuralara girmeleri lazım, şuralara. Buraların yok edilmesi lazım. Şimdi dur. Keçi, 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 keçi. Bir dakika. Yanlış yaptık. Keçi, cüce, hah bir saat. İki. Hah. Şimdik kalanını uyandır gitsin. Aa, vurdular bana. Dikkat et ama. Şey yukarı bakacak. Amblem. Bu ney? O ney? O ney? Bu ney? Ney ney arkadaş işte. Vur gitsin ya. Ne olduğunun ne önemi var arkadaş. Savaş yerindesin. Vur vur gitsin. Bak adamın şimdi şeylik hisarı gidecek. Yüksek hisarı. İkincisi mi geldi lan? Yok, ikinci gelmemiş. Evet, on beş saniyesi var Gimli'nin takviyesi geliyor. Fazla adam yok ki sabah sabah.
Hah. Bizim takviye geldi. Bizim takviye geldi ama şuraya vurak gitsin ya. O Baraslu'mun barası geliyor. Şimdi neden acaba böyle bir şey yaptılar? Gelen yolcu var mı? Gelen yolcu dört dakika biri var. Şurayı çatlatmamız lazım. Bura çatlarsa gerisi kolay. Battle Pass. Evet, Gandhi de geliyor. Gandhi. Sen inşallah bunu bir vurmaya patlatmazsın ya. Vallahi çok üzülürüm o zaman.
Ben biliyorum ya başıma geleceğini. Ben biliyorum biliyorum. Allah kahretsin seni. Geldi tek attı oraya bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vurmazlar vurmazlar. Biz vuracağımız zaman gider vururlar ya. Hep de anasını satayım online'in oyuncular. Nerede bizim oyuncular ya? Vallahi billahi U T T P yapacağın işe tüküreyim senin ya. Hiçbir yerde yoksunuz ya. Ya yavşak herif. Gandalf'ı gönder. Dur hemen seni göndereceğim üstüne. Şimdi sen buraya gelmişsin, bu adamı kestin, raporu paylaşmışsın. Benim kardeşimle değil de Higword. O zaman gel bir de bunu düşün bakayım dostum. Yani şuna bir bak. Bir bana bir bak. Bir de kendine bir bak. Bu da senin düşüncen o zaman. Yol komutanımız geldi mi? Gelmiş. Hemen sağ tarafa gönderelim. Davalenimiz ne yapmış? Davalenimiz. Devam ki. üç parşömen daha lazım. Biz şunları bir klimaya basak.
Evet, bundan sonra R üç olduğu için skill'leri ona göre ayarlamam lazım. Benim derdimi zaten YouTube kanalında günlük paylaşıyorum. Herkes öldüğümü veya veya öldürüldüğümü görüyor. Ne oldu gene? Kime ne vurdu? Ya da vuramadı. Gandalf kime denk geldin? Yazık olmuş. Neyse, polemiğe gerek yok. Gandalf gene patladı. Şimdi Gimli vuracak birazdan. Türkmüş lan bu arada. Aynen, İngilizce yazıyormuş fırıldak. Bağlantı koparıyorlar. Kimmiş bu? Eladan. Hadi canım, güzel bir rapor daha çıkart da bizi pişman etme. Videomuzu güzel kapatalım Gimli. Gene mi Ak Gandalf? Lan gene mi sen yoksa? Dön geri. O iyi bak. Şimdi burada bana koydu. Burada intikamını aldım. iki yüz yetmiş altı K vurmuşum. Güzel çakmışız. Hakkını vermişiz. Hakkını.
Yazık. Ufak tefek şeylerle beynini meşgul ediyor kardeşimiz. Evet, geri temizlik yapıyorlar. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.